Instagram profilinden de bahsedersek SGK'dan emekli esnaf, part time müzisyen, full time şarkı yazarı diyorsun kendinle ilgili. Ben şarkı olayına şöyle bakıyorum. Bir şarkıyı alırım onunla birkaç yıl geçiririm. Sonra vedalaşırım. Kayıt, kayıt bittiği gün onunla benim işim biter. Hı. Ve bir şey için yapmam pr, PR yapmam, onunla ilgilenmem. Üç kere paylaşırım. Kendi Hı. sayfamızdan. Hı. Onu da böyle dalga içerim. Hı. Peki <laughs> Pekin böyle bir uh, <laughs> uh, böyle bir cool, kült bir grup desem olur mu ya da bir efsane kendi Hı. efsanesi olan? Yani aslında bu şöyle bizim ya yani müzik... insanlar şimdi bunu Google'lasınlar müzik platformlarında more neymiş birader falan diye baksınlar diye söylüyorum bunu. Ya pek iyi müzik yapan bir grup. Bunun dışında bir şey değil. Aslında sıradan insanlar. Ben de onlardan biriyim. Yıllarca alüminyum doğramacılıktan butikçiliğe kadar her işi yaptım. Pek de okullular var. İşte ne bileyim kimya dalında çalışan var. Bir şirkette yıllardan beri beyaz yakalı olanlar var. Hı hı. Biz bu oyuna başladığımızda yani bu müzik yapma işine. Gruptan ölenler oldu mu? Yok. 30 yıldan beri aynı çekirdek kadro hiç değişmeyen yani birisi ölse çıkıyor. bir efsane devam daha da yükselerek devam. Ben edelim. herhalde arkadaşlarımdan biri öldüğü zaman Peyklim Peyk adı altında bir daha müzik yapamam. Yani o şey o. bütün grupların hikayesinde şu öldü onun yerine bu geldi falan filan. Ya falan ben Miğit'e göründüğü gibi olmak istemem gibi. yani sahnede genç taklidi yapıp şarkı söyle. Ben sahneden de çok hala Müsamere'deki gibi konserlerimiz bizim. Yani ben sahne şovum da yoktur. Yani rockstarlık kavramına da karşıyım ve inanmıyorum ona. Ben şarkı yazarıyım. Kendimi de yani P2 de bizdeki şey. Mesela ozanlara daha yakın hissediyorum. Yani Aşık Veysel de işte cüzdanı çalındığında işte şarkı yazmış. Bir sebebi varmış. Onu anlatmış, geçmiş. Bizim de öyledir şarkılar. Hikaye anlatır. Bir şey anlatır. Sonra da o biter. Evet. Yani. Ee... 70'lerin başında ben Galatasaray Lisesi'nde öğrenciyken daha ortaokul öğrencisiyken orada tabii abiler okulu ele geçirmişlerdi. Rock müzisyenleri vardı filan. Onların bir arkadaşları bence bir Türk rock grubuna konulmuş en güzel isimdir White Cheese. White Cheese üyeleri gelmişti. Kendi şarkıları yoktu sanıyorum. Deep Purple söylüyorlardı avaz avaz bağırarak filan. Ve solist şimdi yani aslında Google'da bulurum da. Solist de sürekli hani Tabii o zaman asa Türkiye'de İstanbul'da bir fanusun içinde yaşıyorlardı herhalde. Çünkü rock müziğinin saçların uzun Galatasaray Lisesi'ne Tevfik Fikret Salonunda konser vermeye geliyorsun, e, geliyorsun. E, sene 75 76 falan değil mi? Ya, ya yani, 75 galiba hatırlamıyorum. Ondan sonra bütün bunlarda ve ki yani, bizim abilerimizden kimse yok fakat ayarlamışlar çok eski tarihi bir e, tiyatro e, salonu ve sadece eee ortaokul öğrencileri var. Yani 11 12 13 yaşında çocuklar ve e, solist de çok mutlu bu konseri verdiği için ve sürekli "All right, diyor böyle çıkıyor. <laughs> ben, Thank you, falan. Ondan sonra biz e, o kadar e, korkuyoruz ki bunlardan e, ve kaçmak istiyoruz, çıkmak istiyoruz. <laughs> Orada Abi bir de, tipler için. E, salonun kapılarından dayanıyorlar hayır çıkamazsınız filan diye böyle bir ya ben yani ilk rock deneyimin bu yani böyle bir alright thank you falan diye böyle hani hani e, bir purple konseri gibi kendini hisseden bir e, adam ve biz zavallı küçük çocuklar böyle hey, tamam tamam alright tamam yani ama değil mi öyle bir famusta yaşadı uzun süre. Ben şöyle inanıyorum. Ya sonra değişti bu tabii. Çok iddialı şeyler söyleme Ben 30 yıldan beri hasbel kadar 60 tane şarkı yazmışız toplam. Bizim kariyerimiz aslında birinci e, Ajda Pekkan'ın döneminin %10'u kadar diye. Evet. Ama şöyle Ama kendi şarkılarınız Ajda başka o bir vampir. <laughs> Bence çok iyi hala sesi. Evet. Ben canlı bir kere yanlışlıkla bir yere değil, böyle bir şey var biliyorsun değil mi? Yani Zesi hala e, çok... Negatif bir şeyler konuşuluyorsa hemen birisi ama çok iyi e, yorumcu. Güzel, ama... bak yönetli, <gülüyor> Yok, <gülüyor> bir de bir de şu var en çok diyor. Kadın çok güzel, hala <laughs> genç. Onu demedim. Daha Onu demedim. Söylüyor. <laughs> daha, daha mantıklı bir şey söylüyorsun. <laughs> Ay şey var. Şimdi e, müziği bizim çok insan anlayamadı bunu. Mesela adam geliyor bilmem ne reklamına, bilmem ne işte bizim Don Kafa diye bir şarkı var. O başka bir şey anlatıyor atıyorum. Adam geliyor diyor ki bunu diyor bilmem ne kart reklamında insanlar donacak. Çok Onun zengin. için kullanacağız. Çok <laughs> güzel. <laughs> Hayır dedikçe para arttırıyor falan. Hmm. Güzel. Ve, ve şöyle diyor abi siz ne ayaksınız falan. Hani yani buna para işte evet. Hani <laughs> para ya yani Para. siz evet. kimsiniz yani köpek? Kim evet. Sen şeklinde? kimsin ki yani? Diyorum ki abi bu şarkının amacı o değil yani başka bir şey anlatıyor ve sen onu saçma sapan bir şey yapmak üzeresin. Görüyorum yani ve de ve çok heyecanlısın. <laughs> konuyla ilgili heyecanlı senizim. Çok heyecanlı ya. Bir de o kadar rahat ki adam falan. Mesela ben yıllar boyunca bu tip insanlarla çok ya piyasada da hep atar durumunda oysa hiç öyle at, dediğim gibi esnaf insanlarla konuşmayı da severim. Evet. Bir de kadınlara kolye satarım, takı satarım bilirim yani böyle. Evet yani nasıl sana tamam baba. Evet. Tamam, ama bunlar artık tahammül edilmez oluyor. Çünkü şöyle yani müzik yapıyorum, keyfimi yapıyorum. Adam geliyor sanki o onun parayı bastırdığı zaman alabileceği bir meta gibi düşünüyor. Evet. Yoksa ben ona öyle bakmıyorum. Yani ve çevremdeki insanlar da çoğu yani %90 öyle. İrfan, e, bu e, Teoman'dan da bahsetmek istedim yani her programda bahsettiğim için söylüyorum. Ondan da bahsedebileceğimiz bir e, oluşumun var. E, <laughs> evet, bu oluşum olta dayanışma. Pandemi sürecinde biliyorsunuz devlet tarafından en çok e, sırt sırt dönülmüş bir müzisyen, canlı performansçılar ve o tabii o Doğru. bir sektördü. O arada bir sürü insan kendini öldürdü ve çok acı dönemler yaşandı. Biz de. Evlerimizde bir olta dayanışmayı kurmaya karar verdik. Arkadaşlarımıza eş dost. Dedik ki bir iki albüm yaparız herhalde dedik. Sonra o, öyle bir albümler sinsilesi oldu. 14 tane albüm oluyor. 14. 14.sünü de şimdi çıkarıyoruz. İçinde Teoman var Hı -hı. ve peykten Deniz mi söyleyecek. Tek gitarıyla. O yapmak istedi. Çok, güzel. çok yüce gönüllü bir hareket. Hı -hı. İşte birçok arkadaş, genç müzisyenler, ilk şarkısını yayınlayanlar Hı -hı. falan gibi. Ve bunun e, gelirleriyle amacımız işte stüdyolar açmak, müzisyenlere e, yani 100 albüm sonra belki bu 110 bin, işte 200 bin, 500 bin dinlemeler şarkı evet, başı olur. Evet. Çok paralar birikir ve oradaki müzisyenlere bir vakıfa gitmesini Müthiş. hayal ediyoruz. Müthiş. Olta dayanışma ee, Peki bu e... Bu şu ana kadar sunulmuş işleri nerede dinleyeceğiz müzik platformlarında Olta dayanışma, Olta yazdıklarında e, bütün, mesela. bütün her yerde var her Spotify, yerde. işte ya da neyse yerde. bütün Aha. şeylerde var. Harika. Bağımsız bir oluşum Hı. Hı. ve şu ana kadar da tam 14 tane albüm yayınladı. Müthiş. Erdal canlıdan Güzel. Feridun Düzağaç'a Hı. ondan işte ne bileyim e, isim unutuyorum çok çok fazla isim destek oldu. Kalbenden e, birçok insan buna e, şarkılar verdiler, ses verdiler. Türkü camiasından iki türkü albümü yayınladık mesela. Bu çok ender bir şey. Yani aynı olta ambleminin altında hem türkü camiası hem rock camiası hem hard rock camiası, ne bileyim rapçisine kadar herkes olabilir. Yani bir müzik kuruluşu.